Abraham kötü futbolcu. Geçmişi belli. Düşüş olacak ki Türkiye sınırları içine gelecek bu tarz oyuncular. Adam 5 gol attı. Orkun kötü futbolcu mu? Milli takımımızın oyuncusu, Feyenoord'da yaptıkları, gitti Benfica'da o yaşta sorumluluk, kaptanlık yapıyor. Patrick maçının ilk 45 dakikası beğendim. Sonraki oynadığı hiçbir maçta beğenmedim performansını. Fizik olarak hazır değil bence. Bir sıkıntısı var. Dizi de ağrıyordu. Ya yanında Demir Ege.
O da ağır zaten.
çok Hafif. Alıyor. Dönene kadar mevsim değişiyor. Konferansta final hedefi koyuyorsunuz. Demir Ege, Orkun orta sahada olmadı. Ndidi geldi.
Ne düşündü sence?
Ndidi yanına destek gelmezse ben sana bir şey söyleyeyim. 3 maç sonra sakatlanır bu kadroda. Milletin yerini kapatmakta. Ben bu kadar temassız, uzak, gamsız, gamsız.
Ya.
Bir Svensson ısırıyor. Emirhan sol beke geçti. Gerçekten çocuk ısırdı. Abraham zaten ilk başta hat-trick yaptığında bile koşuyordu. Paulista. Villarreal Atletico Madrid dövdü ya Paulista. Bu mu? O Paulista mı? Bilmiyorum, çok kötü oynuyor. Jurasek boş pozisyonda faul yaptı ya rakibe. Top yokken ya.
Evet.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim. Jurasek'in bence bir gram kredisi yok iç saha maçlarında. İşi çok zor. Bir oyuncu bir krediyi gelip bu kadar çabuk bitirebilir. Dakika 17 bak onu Jurasek orta, diğer taraftan taç.